Yaylada geziyordum, av tüfeği elimde, deste deste mermiler sıralıydı belimde. Saatlerdir yalnızdım, sükûttan paslı dilim, kasavansız kalınca sıkıldı yaslı dilim. Kaygısız dolaşırken Karagüney dağında, esmer bir genç belirdi 20-30 çağında. İşaretle çağırdım, yaklaştı yamacıma. Muhabbet etmek için ulaştım amacıma. Etrafa uzun uzun bakıyordu arada. Galiba yabancısın, ne ararsın burada? Abi dedi usulca, söylemesi ayıp da, 6 gündür ararım, kara devem kayıp da. Karadağ'da rastlamış devesinin izine, gezmekten kara kara sular inmiş dizine. Nerelisin, kimdensin, hangi yoldan gelirsin? Karaahmetli köyünden, sülalemi bilirsin. Kara Hacı'nın oğlu Karali derler bana. Kara olduğum için bazen gülerler bana. Karali konuştukça sinirlerim gerildi. Samimiyet tükendi, dostluk yere serildi. 12 kelam ettin, 9 kara saydın be. Bela mısın birader, bari zift olsaydın be.
Şair ve seslendiren Halil Gülşen.